Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen törenle mazbatasını aldı ve göreve başladı biliyorsunuz. Hat sanatçısı Zafer Çelebi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugüne kadar aldığı 3 mazbataya da kaligrafiyle onun ismini nakşetti. Çelebi, hikayesini ve duygularını TRT Haber'e anlattı.
Aziz Atatürk, bugün riyasetiniz altında yürütülen zorlu ve destansı bir mücadelenin
Anıtkabir özel defterindeki satırlarda, protokol davetiyelerinin arkasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aldığı 3 mazbatada da onun kaleminin mürekkebi var. Hattat Zafer Çelebi 30 yıldır kaligrafiyle uğraşıyor. Yeteneği keşfedildiğinde henüz 20'li yaşlardaydı.
Kocatepe Camisi'nin avlusunda bir alan var. Orada kitap fuarı açılırdı. Kaligrafi yaparken bir büyüğümüz beni orada keşfetti, tanıdı. İlk Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlu Bilal Erdoğan'ın Ankara'daki davetiyelerini yazdım.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Osman Gazi Köprüsü'nün temelinde de onun yazıları var.
Bu parşömen pirinç tüpün içine konuluyor ve köprünün temeline atılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da onun üzerine harç atıyor.
Hattat Çelebi son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Devlet Bahçeli'nin elinden aldığı mazbataya sanatını nakşetti.
Her mazbatanın arkasında benim ismim var. Hatta en son mazbatada bu bakın 2023'te yazdığımız, bu da bir örneği. Bu da hatıra olarak bende duruyor.
Zafer Çelebi'nin en büyük hayali Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir gün aynı karede yer alabilmek.
Yıllarca fotoğrafına yazdım. Onun da kendi fotoğrafına benim ismimi yazıp imzalamasını istiyorum. Ve tanışmak ve onunla fotoğraf çektirmek istiyorum.